Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yine elimde bir kamera olduğuna göre yine bir olay var tahmin edeceğiniz üzere. Az önce King'le konuştum arkadaşlar. Ee, Prudence'la beraber kaldık biliyorsunuz. Nicholas da demiş ki illa ben de kalacağım. Ama King dedi ki sana öncesinde bir sürprizim var. Ya ben de merak ettim. Böyle sesi de yani bir farklı geliyordu. Anlayamadım. İyi bir sürpriz mi kötü bir sürpriz mi? Çok da detay vermedi. Ama bakalım inşallah hani korkutucu bir şey yoktur diye düşünüyorum ama herhalde değildi. Bekleyeceğim onların gelmelerini. Dedim ki hani bugünü neden bir vlog haline getirmeyeyim? Çünkü Nicholas'la da gerçekten eğleneceğimizi düşünüyoruz. Bakalım Nicholas da Prudence gibi muzurluklar yapacak mı? Bilmiyorum. Gerçi yapabilir yani. Evet, merak ettiğim şeylerden biri şu arkadaşlar. Otelde onların yanında kaldığımda çok fazla ayırt edememiştim. Çünkü tam bir takım çalışması içindeydiler. Acaba Prudence mı daha uslu, Nicholas mı daha uslu? Gerçekten ben ayrı ayrı onlarla beraber takılmadım. Prudence'ın muzurlukları aslında bana bu otelde yaşadıklarımı anımsattı ama şimdi bilmiyorum acaba hani. Muhtemelen bu ekipte bir beyin takımı vardır diye düşünüyorum yani. Çok merak ediyorum ben de acaba hangisi daha çok yaramazlık yapıyor. Benim için de güzel bir test olacak. Evet. Zil çaldı arkadaşlar. Şimdi gideyim, muhtemelen geldi. Hoş geldin King. Buyursana içeri.
Hoş bulduk.
King ya sürprizim var dedin. Hayırdır?
Sürpriz konuğumuz var, evet.
Sürpriz konuk.
Evet.
Ee, Prudence da mı geldi?
Yok. Prudence gelmedi.
Ee, o zaman Millie ile çaya geldiniz.
Mm-mm.
Ee, King beni merak ettirmeyip söylesene.
Gelebilirsin.
Merhaba Granger.
Bir dakika. Doğru mu görüyorum? Tiger sen misin bu?
Evet.
Ya sen ne ara geldin? Sen Berlin'de değil miydin?
Yani birazcık yürüdük ama yani yürümedik aslında ama geldik yine.
Ya inanmıyorum sana King ya. Hiç de çaktırmadın resmen. Berlin'den kardeşin gelmiş ya.
Oğlum ben eskiden ilk videomda ablamla ajanslık yaptım.
Ya gerçekten gerçekten hiç çakmadım. Yani Tiger olabileceği aklıma gelmedi. Ya sizi böyle görünce ne aklıma geldi biliyor musunuz? Çocukluğunuz. Beraber peçetelerden araba yapardınız, hatırladınız mı?
Evet.
Ne günlerdi be. Şimdi kocaman kocaman adamlar oldunuz. Çocuklarınız oldu.
O zaman içeriye geçelim.
İçeriye geçelim aynen. Size bir çay demleyeyim. Evet, kamerayı da şöyle bırakayım. Ben size hemen güzel bir çay koyayım.
Two thousand years later.
Evet, çaylarımız hazır. Tiger buyur, bu senin. King'cim bu da senin. Ay <laughs> Tiger'a verdim. King'cim bu da senin, afiyet olsun. Ben de şöyle oturayım yakınımıza. Ay tepsiyi de yere koyacağım vallahi hiç uğraşamayacağım. Tiger, Berlin'de hayat nasıl? Sen biraz ondan bahset.
Valla e, hiç zor değil. Normal bir ayet işte. Çok da abartılacak bir şey yok.
Çocuklar nasıl peki? Eşin, Emi, onlar geldiler mi?
Yok, onlar gelmediler. Zaten çocuklarım biraz utangaç olduğu için gelmek istemiyorlar hiçbir yere.
Ya doğru, anlayabiliyorum. O yaşlarda olabilir. Ama Prudence ve Nicholas kesin var ya onların o utangaçlıklarını açar. Çünkü Prudence ve Nicholas'ın beraber yani dünyada fethedemeyeceği şey yok bence.
Vallahi dün dün annesine diş attı Prudence.
Nasıl?
Allah attı. Her gün diş atıyor annesine.
Ya vallahi biz de beraber kaldık ama yani çok tatlıydı. Video kaydından izledim ama baya baya bana şakalar yapmış.
Evet, o sakızı da. Nicholas da çok video oyunu oynuyor. Beni de abiye rahatsız ediyor.
<laughs> Ne için rahatsız ediyor?
Video oyunu oynayalım diye.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Sen iş için falan mı geldin? Niye geldin? Hayırdır inşallah kötü bir şey yoktur.
Ziyaret etmek için geldim. Hem tüm akrabalarım burada. King de burada, Queen de burada, sen de buradasın.
O kadar iyi yaptın ki biliyor musun? O kadar özledim ki.
Teşekkürler.
Ay vallahi çok güzel ya. Yeniden böyle bir arada olmak.
Bence de.
Tiger hadi kalkalım biz şimdi. Nicholas'ı buraya getireyim. Dışarıda sayfalar izleriz.
Tamam, hadi gidelim. Granger bay bay.
Çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Eline sağlık.
Ne demek canım benim, afiyet olsun.
Hadi o zaman ben gidip Nicholas'ı getiriyorum.
Tamamdır, bekleyeceğim.